Ramazan Bayramı tüm İslam aleminde olduğu gibi Elazığ'da da kılınan bayram namazıyla başladı. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ ve Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, İzzetpaşa Camii'nde bayram namazı sonrası vatandaşlarla bayramlaştı. Elazığ Valisi Ömer Faruk Koçak, İslam coğrafyasında yaşanan olaylar nedeniyle buruk bir bayram sevinci yaşandığını ifade ederek, önümüzdeki dönemde yeni medeniyetin tüm dünyaya adalet, huzur ve barış getirmesini temenni etti.
Kalbimiz kırık, buruk bir bayram yaşıyoruz. Temennimiz, duamız, beklentimiz Cenab-ı Allah'tan bu buruk bayramın son buruk bayram olması. Bundan sonraki bayramların hem milletimiz için, hem İslam alemi için, hem bütün insanlık için barışa ve kardeşliğe vesile olmasını, insanlığın yeni bir medeniyetle tanışmasını, bugünkü medeniyetin, bugünkü hakim medeniyetin aslında dünyaya huzur getirmediğini herkes görüyor. Özellikle İslam alemine huzur getirmediğini herkes görüyor. Ümidimiz ve temennimiz o ki yeni bir medeniyet hem İslam alemine hem de bütün dünyaya adalet, huzur ve barış getirsin. Bu bayramı, Ramazan'ı buruk geçirdik. İnşallah önümüzdeki bayramlarda temennimiz bu burukluğu yaşamamamız.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ da İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırılar nedeniyle huzur içinde bayram yaşanmadığını belirterek bayramların İslam aleminin kurtuluşuna vesile olmasını diledi.
Ama maalesef Filistin'de İsrail zulmüne ve soykırımına özellikle maruz kalan Filistinli kardeşlerimizin yaşadığı bu acı karşısında tam anlamıyla huzur içerisinde bir bayram yaşamak, idrak etmek mümkün değil. Ancak dualarımızla iştirak ettik. Tabii başta Başbakanımız olmak üzere hükümetimizin ciddi diplomasi faaliyetleri oldu. Dünyada maalesef İslam ülkelerin tabanları, halkları, milletler duyarlı olmakla birlikte yönetimleri bu duyarlılığa sahip değil. Sesini yükseltenler olmadı. Özellikle de süper güçler bütün dünyayı ve İslam coğrafyasını dizayn etmeye çalışırken maalesef büyük bir huzursuzluğun içerisine soktular. Ve bugün de el attığı bütün ülkeler kaynıyor. İşte Mısır öyle, Suriye öyle, Irak öyle, özellikle Irak öyle. Şimdi de Filistin bu Ramazan mübarek özellikle oruç ayında oruçlu oruçlu kardeşlerimizin şehit edilmesi, bombalar altında inlemesi gerçekten acı verici, üzün verici bir olay. İnşallah bu bayramlar İslam aleminin kurtuluşuna, Huzura kavuşmasına vesile olur.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da tüm dünya Müslümanlarının aynı his ve heyecanla bayram yaşamasını arzu ettiklerini ifade ederek gelecek bayramların huzurla kutlandığı süreç olacağını söyledi. Başkan Yanılmaz, vatandaşların daha rahat bayram geçirebilmeleri amacıyla belediye olarak Kurban Bayramı hazırlıklarına başlayacaklarını dile getirdi.
Tabii gönlümüz istiyordu ki bu bayramda bütün dünya Müslümanları da aynı his ve heyecanla bayramı yaşayabilsin. Ama maalesef işte Filistin'de olanlar, Suriye'de olanlar Müslümanların buruk bir bayram geçirmesine vesile oluyor. İnşallah önümüzdeki süreç gerçek manada bayramların kutlandığı bir süreç olur. İslam medeniyetinin hakim olduğu bir süreç olur. Ve bütün insanlığın huzur bulduğu bir süreç olur. Temennimiz bu inşallah. Bugün Ramazan bayramı ama biz Perşembe günden itibaren Kurban Bayramı'nın da hazırlıklarına başlayacağız. Elazığ'ın aynı zamanda Kurban Bayramı'nı da en iyi şekilde geçirmesini, en güzel şekilde geçirmesini ve kurbanlarımızı en güzel şekilde kesmemizi teşvik edecek hazırlıkları yapacağız inşallah.